Sevgili seyirciler, biraz sonra fidanlarımızı dikeceğiz ama ben fidanlarımızı dikmeden önce e, birkaç e, vatandaşımızı hemen tanıyalım. Sonra da minik bir reklam arası geliyor. Sizi tanıyalım. Adınız?
İsmail Yağcı.
İsmail Bey, hep bu köyde mi oturursunuz? Köyünüz büyümüş artık. Belde olmak istiyorsunuz değil mi?
Diyoruz.
Neden istiyorsunuz? Bu isteğinizi kısaca dile getirir misiniz? Rahatsızlıklarınız var değil mi?
Daha iyi olur belediye olursa tabii. Başka bir rahatsızlığımız yok şimdilik.
Hoş geldiniz. Halil İbrahim Oğuz, Başçayır köyünde oturuyorum. Köyümüzün nüfusu iki bin geçkin olduğu için artık bizim köyümüzün muhtarlarla yönetilmeyeceği e, belli olmuş, yani meydana çıkmıştır.
Kaç tane bakkalı var hiç sormadım.
Vardır bakkal.
yirmi yirmi beş tane bakkal var sevgili seyirciler. Ayrıca eczanesi var.
Sağlık ocağı var. E, ortaokulumuz var ama
Yakında bir süpermarket gerekiyor bu köye. Değil mi? <laughs> Market zinciri olacak yani.
inşallah. E, köyümüzün artık daha ileri gitmesini istiyoruz işte. E, ilgililerin yardımını bekliyoruz. Muhtarımızın dediği gibi çevre yoluna ihtiyacımız var. Bütün gereken yollarımızı görmüşsünüzdür. Artık ilgililerin yardımını bekliyoruz.
Ee, geçim kaynaklarınız zeytin ve incir.
Ee, bunu zaten kendi bizim söylememize gerek yok. Televizyon kanallarında, bütün kanallarda görüyorlar, izliyorlar. Siyasetçilerimiz, milletvekillerimiz, hangisi ilgililer. E, otuz beş bin lira, kırk bin lira. Demin de konuştuğumuz gibi zeytinin kilosu. Adam nasıl getirsin ki yani? otuz beş bin lira zeytin. Bir bardak çay olmuş kırk bin lira. Yani bir kilo zeytin otuz bin.
Şimdi ben bir şey sormak istiyorum. Sizin köyünüze, diğer köylere gezdiğim doksan, e, bu üçüncüsünüz siz. Köy ve belde geziyorum. doksan üçüncüsü e, oldunuz. Hep soruyorum, siyasetçiler ne zaman geliyorlar? Yani politikacılar sizi ne zaman ziyaret ediyor? Seçimden seçime deniyor. Bizim geçen gün bir programımız oldu. Politik yorum. Ee, eski senatörlerimizden Saadettin Demirayak sundu. Hanımlar katıldı. Beş tane partinin, Anavatan Partisi, Fazilet Partisi, C H P, e, D T P, Doğru Yol Partisi'nin hanım kolların komisyonlarından katılanlar oldu. Ben köyleri gezdiğimi örnek gösterdi Saadettin Bey. Aslanım geziyor, sizler de böyle gezin dedi. Biz de geziyoruz dediler. Şimdi ben doksan üç tane köyü gezdim. Daha hiç gezenini görmedim yani. Bize geldi denen olmadı.
Ben beşte birini aşmışım bu köylerin. Yani Tür- Ay- Aydın'ın beşte bir köyünü kat etmişim. Hiçbirinde daha geziyoruz. Ee, Aydın'ı gezen komis, kadın komisyonları, siyasi partiler olduğunu söyleyen bir tek köye rastlamadım.
Efendim zaten şimdi seçim zamanı yaklaştı. Bundan sonra artık gelirler.
Bundan sonra gelirler diyorsun.
Gelmeye başlarlar.
Yani medyasınız siz, işte sizin gezdiğiniz görünüyor diyorlar. Ama biz geziyoruz sizin e, sorunlarınıza eğilmek amacıyla. Sizden oy toplamaya <laughs> gelmiyoruz biz. Ne?
Teşekkür ederim sizi yardımcı olduğunuz için.
Evet. Şimdi seçimler yaklaşınca gelecekler. Peki siz ne diyeceksiniz? Bakalım ne, ne diyeceksiniz?
Getirmeyeceğiz.
Ne yapacağız?
Başşehir'e getirmeyeceğiz.
Olur mu? Şimdi gelecekler ama ne yapacaksınız?
Başşehir'in sorumunu aramaktan sonra
Milletvekilleri gelecek. Kimisi başbakan yardımcılığı yapmış. Bakanlık yapmış milletvekillerimiz var.
yapmış ama hani aratlar sordukları Reyamaya çabuk geliyorlar diye. Şimdi arat sormuyorlar. Mahsul zamanı bu. Değil mi? Hani mahsulün parası? Şu ellerin vaziyetine bak.
Elleriniz nasıl böyle oldu çalışmaktan?
Diken, şu bu, her yan diken bunun. Tamam mı?
Dikenden mi oldu amca?
Tabii.
Adınız ne?
Süleyman Ay. Ha.
Süleyman Bey, kaç yaşındasınız?
yetmiş üç yetmiş dörde girdim.
Neredeyse Cumhuriyet çocuğusunuz. Cumhuriyet'ten birkaç sene sonra dünyaya gelmişsiniz. Köyünüz eskiden o sizin çocukluk yıllarında daha küçük bir köydü herhalde.
Küçük köydü. Şeyh köyüydü ismi.
Şeyh köyüydü. Sonra adı değişti.
Başşehir oldu.
Peki e, ne zamandan sonra büyüdü bu kadar, bu hale geldi?
Canım biz bildi bileli. Ee, ne diyeyim, muhtarla idare olurdu zorla. Şimdi belediyelik oldu. Bundan daha evveli oldu. Ee, Suat yetmiş yedide miydi? Ha, bin dokuz yüz yetmiş yedide belediyeliği kazandı. Maalesef birkaç birkaç çıkarcının yüzünden oldurmadılar.
Niye olmadı? Çıkar yani burada. Ha.
O zaman oylamaya katılanların o zamanki kanuna göre yüzde elliyi geçmesi gerekiyordu. Sadece yetmiş yedi kişi oylamaya katıldı. E, o yüzde elliyi geçmediği için oylamadaki nisap aşılamadığı için kabul edilmedi.
Öyle, tam öyle. Rica ederim.
Şöyle oldu. bin yedi yüz yetmiş üçte oldu da kazandı. Bir, bir, bir işten nedeniyle mani oldular. Neyse ben, ben dedi ki muhtar, sen dedi bir liste yap, valiye gönderelim dedi. Bizim ben liste yaptım, yine olmadı. Arkasından bir daha referandum yaptık. Bu sefer millet gelmeye verdi yani.
Bu seferki kesin ama değil mi? Bu sefer belediye o.
Oylamaya büyük bir katılım olmuştur burada. Halkımıza ayrıca yine de yürek
Kaç kişi, kaç seçmen var?
üç yüz seçmenin bin yüz seksen beşi katılmak suretiyle, bunlardan bin yetmiş beşi kabul, yüz beşi hayır oyu demek suretiyle yüzde doksan bir oyla kabul edilmiştir. Halkım
Bu yüz beş kişi niye istemiyor? Kimdir bu yüz beş kişi?
Çıkarcılar.
Evet, demokrasi, demokrasinin güzelliği mutlaka da. Yalnız bunda bir şey seçmiyorsunuz. Siz kendi hakkınızı arıyorsunuz. Yani birisini bir yere göndermek ayrı, kendi büyümeniz için bunda yani hiçbir tane bile çıkmaması lazım.
öyle arz ederdi ama çıktığı için de diyemiyoruz artık bir şey.
Hayır diyen var mı içinizde? Hayır diyen var mı burada? Hayır, birisi hayır diyen var mı burada?
Var. Vardı. Biz, ben dedim demez.
Açık oylama mı yapıldı?
Evetin önündeyiz.
Siz evet.
Evet.
Siz evet dedin.
Yine de evet, yine de evet. Yerdeki ufak vatandaşlara göre evet.
Sizi, sizin adınız ne?
Benim adım Hamit Okumuş.
Hamit Bey, e, siz ne dediniz? Evet mi dediniz? Hayır.
Evet dedim.
Neden evet dediniz?
Tabii evet. E, köyümüz belediyelik olunca daha inkişaf edecek. Bir köylü, burada yetişen çocuklar hep şehire gidiyor. Şehirde oturuyorlar. Onun için belediye olsa çok iyi olur.
Şimdi merkezi bir köysünüz. Bunun avantajlarını da kullanabilirsiniz.
Evet, on dört parça köyü var buranın. on dört köy buraya bağlı. Belediye olursa çok iyi olur.
Evet sevgili seyirciler, kahvenin önünde, daha doğrusu köy konağımızın kahvesinin önündeki röportajlarımız devam ediyor. Önümüzdeki sene iki binli yıllarda artık bir belediye binasının önünde röportaj yapacağımızı umuyorum ben. Burada hayır diyenleri ben bir göreyim bakayım. Gösteremiyor mu? Var mıdır?
Hamit sen hayır demedin mi? Nerede o Hamit? Hamit!
Hamit Bey nerede?
Neden?
Sizin adınız?
Fidan vereceksiniz. Alalım da birer tane, ikişer tane götürelim yani.
Neden hayır dedin? Bu, bu, bu hayır.
Buyurun, Adınız?
Mustafa Ceyhan Mustafa.
Mustafa Bey, siz hayır mı dediniz?
Hayır, bir de ne dediğimi söylemem şimdi, siyasettir yani. Yani
Tabii kapalı yapılmış. Peki düşünceniz nedir? Yani belediye olmasını
biraz tabii çekindik olmasından, yani masraf yüksek gelecek diye. Memleket gelişkin değildir. Fakirdir çoklar, ekseriyeti. Onun için biraz taraftar olmadık yani.
ama belediye olduğunuz zaman size gelen para da artacak.
Aa, hepsi
Yollarınız düzel, düzelmesi gerekiyor. Birazcık e, çağa göre düşünmek gerekiyor, değil mi? Değişmezsek, gelişmezsek güzelleşemeyiz. Çok para kazanamayız, değil mi? Yerimizde sayarız. Hep bu, hep bu şekilde yaşarız. Siz de aldınız mı?
almadık da alacağız yani işte. Kaç tane vereceksiniz hemen biz alacağız birer tane, ikişer tane.
Birer tane veriyor muhtarımız.
E birer tane ama ikişer tane olsun hiç olmazsa. Yani birisi gurur şuru.
İki tane verelim o zaman.
<laughs> Tamam, iki tane veriyor size muhtarımız.
Hemen alalım, mahallemiz biraz uzaktır. Gideceğiz biz hani.
Tamam. Muhtarımız izin verdi, götürebilirsiniz. Tamam. Hayırlı Ramazanlar.
Bu televizyon boşuna mı geldi, doluya mı geldi? Şimdi bu
Sizin söyleyeceğinize bağlı. <laughs>
şimdi bu hizmetler hepsi aynen uygulanabilir mi? Bu eksikler, gelirler, giderler. Bu köyde çok eksik var.
Önce biz söyleyeceğiz. Ağlamayan çocuğa meme verilir mi? Biz dile getiriyoruz. Bu konuyla ilgili kişilerle telefon bağlantıları kuruyoruz. Biz çözümlemek için elimizden gelen gayreti çabalıyoruz. Siz de çabalayacaksınız. Yetkililer de çabalayacak. Artık iki binli yıllara bir kaldı. Çalışmalıyız, üretmeliyiz ve iyi şartlarda insanca yaşamalıyız.
Tabii. Hep öyle, aynısı.
Şu anda sizin köyünüz büyümüş, artık köy değil belde olmuş. Ama şu yakışır mı bu manzara gördüğümüz?
Yakışmıyor işte. Biz de, biz de onu istiyoruz.
Yakışmıyor. Başçayır'a daha güzel, daha modern bir görünüm yakışırdı.
Biz de ondan istedik işte.
Daha iyi şartlarda yaşamanız gerekirdi.
Tabii biz de ondan istedik işte. Daha iyi bir şartlara, hizmetle, her hizmetlerden faydalanabilmemiz için istedik zaten.
Nevzat Işık.
Nevzat Bey, şöyle dönelim. Siz köyünüzü nasıl anlatacaksınız Nevzat Bey?
Şimdi bizim Başçayır'ımız çok güzel bir köy. E, fakat e, köyümüz gelişmemiş bir köy olduğundan yeni belediye binası, belediye oldu. İnşallah daha çabuk gelişecek. Halkımızın e, eğitim seviyesi çok düşüktür. Halkımızın eğitim seviyesi yükselecek inşallah bundan sonra. E, köyümüz bakıma ihtiyaç, imara edilmesi lazım. Altyapısı yok, çöp sorunları var, bulaşık sorunları var. Yani işte dertler çok büyük köyümüzde yani. Siyaseten yardım istiyoruz. Ankara'dan yardım istiyoruz. E, zeytin para etmiyor şu anda. Zeytin mahsulü hiç para etmiyor. Bunların para etmesini istiyoruz. Devlet birliğinden yardım istiyoruz, yardım istiyoruz yani. Çok teşekkür
Sevgili seyirciler, e, köyün gençleri Şu andaki köyün konumu çok daha fazla rahatsız yetişkinlerine göre. Musa da bunlardan bir tanesi. Musa, seni tanıyalım.
Ben ismim Musa Yılmaz, bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Gökgeriş köyümde doğup tekrar Başçayır'a göçülüyor. Liseyi bitirdim. Üniversiteye hazırlanıp Köşkte bitirdim liseyi.
Köşkte mi bitirdin liseyi?
Ee, üniversiteye hazırlandık ama çok ufak bir şeyden kaybettim, kazanamadım. Şu anda İzmir'de bir bilgisayar şirketinde çalışmaktayım. Köye,
İzmir'de çalışıyorsun.
köye tatil için geldim.
Tatil için geliyorsun. İzmir'de yaşıyorsun.
Evet, şu anda İzmir'den geçici olarak dost.
Peki nasıl buluyorsun köyünü? Sen bir genç olarak nasıl değerlendiriyorsun? Böyle büyümüş, bir sürü bakkalı var, e, eczanesi var, P T T'si var. Tamam, bir takım şeyler, hizmetler gelmiş ama çok plansız büyümüş, sıkışık, köy görünümünde bir e, kasaba.
Köyümüz vatandaşlar çok iyi. Gerçekten çok iyi. Şehir dışında bakarsan çok iyi. Ama yaşam olarak belki yaşayamıyoruz. Bazı şeylerden şikayetçiyiz en azından. En azından bu ne ki geliyoruz, yani gençlerin toplanabileceği bir yer yok en azından. Top oyna, eskiden Başşehir gençliğinde bir spor varmış faaliyeti. O bile feshedilmiş. Ben neden şikayetçiyim? Halktan herkes duyarlı olmasını istiyorum yani. Gençleri düşünmesini.
Kütüphane yok diyor Musa.
Evet, başta söylemiştim, kütüphanemiz yok. En azından şu kahveye amcalarımızın veya belirli yaşta okuyabileceği kitaplar konulması lazım. Biz ne kadar köyden çıktık da olsak tekrar köye geldiğimizde insanlar gurur. Ve şunu söyleyeyim, köyümüzün havası çok güzel. İzmir gibi bir yerde ama havasız yok. Sık, trafik sıkışıklığı var. Her şey sorun. Ama köyde öyle bir yaşam yok. Bugün akşam ot yiyebilirsin. Karnın doyar. Her şey ama bazı şeyler geride gelecek var. Yani onu bırakma. Şu çocuğun geleceğini harcamamak lazım bence.
Evet, bir genç olarak bu, bu, bu şekilde daha e, geniş boyuttan değerle, değerlendiriyorsun. Biz kitaplar getirdik. Birkaç tane ansiklopedimiz var değişik. Hiç olmazsa onlar köy kahvemizde bir köşede köylümüzü aydınlatmaya yararlı olacaktır. Duyarlı vatandaşlarımız bu konuda katkılarını devam ettirirlerse pek çok köyümüze bu hizmeti götürmeye devam edeceğiz biz de. Musa, teşekkür ediyorum sana. Küçüklerini tanıyalım bakalım Başçayır'ın. Gel bakayım. Adı ne senin?
Alim.
Alim. Kaç yaşındaymış Alim?
Beş.
Beş, pek küçüksün daha. Okula gidecek misin Alim?
Seneye gideceğim.
Seneye gideceksin. Alim mi olacaksın Alim? Niye vermiyorsun elini? Hı? Elini niye vermiyorsun bana? He? <laughs> Senin adın ne? Gel bakayım.
Aykut.
Aykut da maşallah. Sen iyi yiyorsun galiba. Ha?
Fırıncı.
Baban fırıncı mı? Fırın da var burada. Çok pide satıyor musunuz Ramazan'da?
Evet.
Sen yardım ediyor musun babana? Ediyor ki belli, böyle un olmuş üstü. <laughs> Çıraklık yapıyorsun ha? Neler yapıyorsun?
Hamur kesiyorum.
Hamur kesiyormuş. Kaç yaşındasın?
On.
Açıyor musun?
Nasıl?
Açma yok değil mi?
Hayır.
Böyle şekil veriyorsunuz ona.
Evet.
Pideyi nasıl yapıyorsunuz?
Ben pideyi bilmiyorum.
Sen pideyi bilmiyorsun. Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kaçıncı sınıf?
Dört.
Dört. Aferin sana. Senin adın ne bakayım?
Anlat bakalım Melih.
Melis.
Melih. Bu da en küçükleri. Kaç yaşındaymış Melih?
üç yaşındayım de.
Üç.
Üç.
üç yaşında.
Bu da geleceğin Başçayır artık belde sakini olacak. Kim bilir neler yapacak beldesi için diyoruz. Evet, e, bu arada bir anıtımız var. Bu onuncu yıl anıtı mı acaba muhtarımız?
Cumhuriyet'in onuncu yılı.
Cumhuriyet'in onuncu yıl anıtı. Buna biz e, başka köylerimizde de zaman zaman rastladık.
Dönemde var bu birkaç defa bir yer değiştirdi. En müsait yer olarak en son buraya münasip görüldü. Bu birkaç defa yer değiştirdi. Aşağıda
Cumhuriyet'in onuncu yıl dönümü bu meydanda kutlandı. yirmi dokuz ilk Teşrin bin dokuz yüz otuz üç.
Evet. Sanırım köyümüzün ismi de o gün değişmiş galiba.
O gün mü değişmiş yani?
Öyle tahmin ediyorum.
Kesin bir tarih yok.
Yok, yok.
Eskiden Şeyh'miş.
Şeyh köyüymüş.
Şeyh köyümüş. Başçayır olmuş.
Evet.
Üç tane yaylası var. Uç yayla, orta yayla, Başçayır.
Orta Çayır, Orta Çayır, Uç Çayır, Baş Çayır.
Ha. Başçayır derken ismi.
Baş Çayır ismini de kendi yaylamızdan almışız yani. İsim olarak öyle gelmiş.
Hayvan otlatmıyorlar mı o çayırlar?
Otlatıyorlar, otlatıyorlar. Var.
Hayvancılık demediniz geçim kaynaklarınız arasında.
Ama fazla bir hayvanımız aile tarımı olarak var. Herkesin evinde bir inek var, iki inek var. Öyle şey fazla bir şey yok yani. Çobanlık yok. Var da kıymeti yok yani. O bakımdan hayvancılık pek fazla tarım arazisi olmadığı için, meramızda olmadığı için. Şimdi bak geçenlerde mera ile ilgili bir toplantımız oldu bizim. Dağda bizim hazine arazileri var. Ben oranın mera tahsisi yönünde dilekçe verdim. Kendilerine söyledim. O komisyon kuruyorlar. O komisyon buraya geldiği zaman da hazine arazisini bize mera olarak tahsis edeceklerini söz verdiler.
Altyapı istiyoruz devletten. Zeytin sorunumuz var. Başka tabii çevre.
Çevre yolları istiyorsunuz. Altı kaldırım taşları, parklar, bahçeler, spor alanları.
Derdimiz çok. Yükümüz çok ağır. <laughs>
Yükünüz çok ağır.
Tabii.
Bunu nasıl kaldıracağız?
Bir devletten yardım olmadan bu köylü bu yükü kaldırma. Zeytinin kilosu otuz beş kırk bin lira. Bir yövme üç milyon lira. Bir kadın yövmesi bir buçuk milyon lira. Ne olacak böyle bu? Ne? Ne olacak böyle?
Bu iş sökmez böyle. Yani.
Evet, Nazmi Bey arkadan da destek geliyor anlatın diye ama he- hepsi de aynı şeyi söyledi. Bütün köylümüzde aynı sıkıntıyı.
Herkesin derdi aynı.
Siz de gelin.
Konuştuk. Zeytin başka şey yok.
Zeytin.
Hepsi bak bu zeytinci bu memleketin hepsi.
Adınız?
Cevdet Evgin.
Cevdet Bey, bütün e, sorunlar aynı ama bizler de sorunu yaşayan kişiler olarak çözümlemede katkımız olması gerekir, değil mi? Yani bir şeyleri değiştirmek için bizim de çaba göstermemiz lazım. Böyle kuru lafla olmuyor. Peynir gemisi gitmez diye bir şey vardır ya. Herkesin e, parmağını taşın altına koyması gerekiyor. Bu e, köylüsünden kentlisine, politikacısından e, işte bürokratına kadar herkes bu ülkede bir takım şeylerin değişmesini istiyorsa hizmet anlamında bir şeyler yapması gerekiyor. Artık lafla, e, sözle bu iş olmuyor. Bakın iki binli yıllarda gelişmiş ülkelerde Avrupa Birliği'ne lafla girilmiyor. Değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Gelişmişlikle, çağdaşlıkla giriliyor.
Tabii. Tabii. Her çalışmakla, emekle, uğraşmakla tabii.
Çalışmakla, üretmekle giriliyor. Kolay yoldan para kazanmakla bu iş olmuyor. Ya da lafla
Sağ olun, köyümüze geldiniz, sordunuz, soruşturdunuz.
olmuyor.
Teşekkür ederiz. Bye.
Ben Ömer Işlak. Başçayır'da berberlik yapıyorum, esnafım.
Öyle mi?
Evet.
Berberimiz de var Başçayır'da. Kaç tane berber var?
Altı kişiyiz.
Altı tane. Hepiniz de kazanıyorsunuz.
Ya az çok.
Nasıl?
Az çok öyle.
Rekabet var.
Yok yok. Yani dostane içerisinde.
Erkek berberi hepsi.
Erkek berberiyiz.
Bayan berberi yok mu? Hanımlar kuaföre gidemiyor.
Başarı. Köşkü ve AYDIN.
Köşke mi gidiyorlar?
Köşkü ve AYDIN gidiyorlar.
Peki altı tane e, bu kaç yıl içinde böyle birdenbire gelişti?
Aşağı yukarı ben bin dokuz yüz seksende dükkan açtım burayı. Ondan sonra bizim çıraklar da açtı.
Sizin çıraklar da açtı.
Ya, açtı, bizim çıraklar da açtı. Abilerimiz var, bizim kalfalarımız, ustalarımız da vardı. Altı kişiyiz.
Hep beraber ekmek yiyorsunuz.
E ne yapalım canım, başka çaresi yok.
E, bayağı yani iki bin yirmi sekiz kişi yaşıyormuş. Bunların yarısı erkekse
Tabii tabii. Hayır, iş olarak var, fiyatlar da iyiydi zaten.
çevre köylerden de gelir.
Var var. Evet, bundan sonra belediye oldu olsun daha da iyi olacak inşallah.
Daha iyi olacak inşallah.
Tabii daha da iyi olacak. Çünkü pazarımız genişleyecek. Bu Akçaköy bağlantısı kurulacak. E, kadromuz olacak. E, tabii daha iyi olacak.
Peki siz nasıl sorunlar yaşıyorsunuz? Maddi sıkıntıyı pek fazla hissetmediğinizi gördüm. Altı tane berber dükkanı olmasına rağmen.
Ama bizim kendi incirimiz, zeytinimiz de var. Sadece berberlikten değil.
Ek işiniz.
Ek işimiz de var. E, tabii kazanıyoruz yani. Şimdi bizim dükkan kiramız yok. Vergilerimiz düşük. Ha, belediye olsun bunun bilincindeyiz ama olsun olsun fazla da kazanacağız. Başka da bir sorunumuz yok zaten.
Belediye olduğu zaman e, bir takım sorunlarınızın en azından daha düzgün bir altyapıyla, yolla, e, binaların konumuyla, her şeyle şu andaki görünümümüzden çok daha farklı olmayı amaçlıyorsunuz.
Tabii canım, tabii şimdi
Ama değişmezse e, çabalarınız e, boşa gitmez mi? Yani belediye belediye olduğunuzda Bir takım şeyleri değişmekte sıkıntılar çekerseniz.
ne açıdan Çekeceğiz tabii. Onun her güzelin bir bedeli vardır. Her rahatın bir bedeli vardır. Bu sıkıntı çekeceğiz demek.
Bunu vermeye hazırız diyorsunuz.
İstersem canımız gitsin. Yeter ki köyümüz gelişsin. Çünkü şunu, şunu söylemek istiyorum ben.
Çok güzel bu.
Şimdi Aydın'da buraya kadroyla gelmek istemiyor mesela memur amir tayfası köy gözünden bakıyor. Aslında sosyal faaliyeti iyi olan bir köy bizim burası. Eczanesi var, sağlık ocağımız var, esnafı bol. Ben öyle zannediyorum Aydın köylerinin içinde şu Başçayır gibi köy yoktur. Ama tanıtılmadı. Biz yaşıyor burada hanımefendi.
Eczacınız burada yaşıyor mu kendisi?
Ege bölgesinde yoktu böyle köy. Yani medeni bakımdan. Şimdi öğretmen adam gelip gidiyor buradan. Biz bunu istemiyoruz. Gelen öğretmen burada kalsın. Bunu evinde temin edeceğiz biz. Okulun lojmanını da yapacağız. Çünkü okulun hayırseverler şey koruma derneğini görevliyim ben orada. Onu da yapacağız, isteyeceğiz. Cinginlik de yapacağız. Yeter ki hizmet gelsin buraya.
Şimdi öğretmeniniz on beş öğretmenin çoğu gidiyormuş geliyormuş Aydın'a galiba.
Bunu istemiyoruz işte. Bizim en büyük sorunumuz burada. Çocuklarımız açısından.
Burada yaşasınlar.
Kalsın, kalsın ya. Velinin aşırı neşir olsun. Ne münasebet. Geliyor resmi devletin memuru gelip gidiyor. Görmüyoruz bile biz onu. Kalsın burada. E, tanımıyoruz öğretmenleri. Bu altyapısı en zayıf olan bir nokta bu.
Köyümüz Kentimiz programı reklamlardan sonra devam ediyor. Sakın bizden ayrılmayın.